Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni video ile karşınızdayım. Bugün hediye paketi açacağız. Ama kağıda sarılmış. Yani kimden gelmiş bilmiyorum. Şöyle 1, 2, 3. Şunun içinde çok değişik şey var. 3. Burada cam bir şey var galiba. 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Evet, en küçük olandan başlayacağım. Arkadaşlar bu işin içinde makas gerekecek çünkü çok sıkı bantlamışlar. Veren yanlış. Şöyle. Ay ne acaba? Aa, şöyle lip balm. Şöyle Baby Lip Electro serisi var. Berry Bump. Mor şöyle. Orman meyveli. Galiba bundan bende vardı ya. Hatırlamıyorum. Gösteremiyorum da. Ha, şöyle. Güzel bir şey. Resmen şöyle mor. Bu çok yani mor gibi. Ama mor rengi vermiyordu galiba. Arkadaşımda vardı. Ya bu ama kullanmamış. Burada şeftali Strikeros yazıyor. Ve şeftali şu şekilde bu da elektro serisinden. Ay çok güzel. Bir de Flormar'dan elmalı lip balm. Ay işte çok güzelmiş. Şöyle. Ay çok güzel. Elma soda gibi kokuyor. Yani ama şöyle renksiz. Çok güzel bir lip balmmış. Ben çok sevdim. İşte şöyle. Bayağı güzel bir lip balm. Evet, diğerine geçelim. Şurasında çöp oldu. Evet arkadaşlar, diğerine geçelim. Diğerini açıyoruz. Ay ne kadar sıkı hediye paketi. Ay, pardon, hediye paketi. Aa, telefon kılıfı. Ay, şöyle telefon kılıfı çıktı. Çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde çok güzel. İçinde arkadaşlar not yazıyor içinde, çok güzelmiş. Şurada da kalpli bir not yazıyor. Ve çok süper bir kılıf çıktı benim telefonumdan. Samsung Galaxy S3 mini. Neyse, hemen devam edelim. Arkadaşlar şurada bir şey gözüken hediye paketinden devam ediyoruz. Burada sadece bantı var. Bantı kesiyorum sadece. Şöyle koku çıktı. Bir de toka var. Ay çok koku dökülüyor mu? Şöyle bir toka var.
Tekrar kalpli. Neyse arkadaşlar, şunu da koyalım. Paketimiz yıpranmadı. O paket. Neyse şunu hemen koyalım. Çok dökülüyor. Evet. İkinci, üçüncüye geçelim. Kaçıncı? Bir, iki, üçüncü. Bu da dördüncü oluyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle direkt açabileceğimiz hediye paketlerinden biri. Arkadaşlar miniş. Miniş inanmıyorum. Hem de en istediğim minişten. Hem de 3 tane arkadaşlar. Şu an içinde 3 tane var. Ama arkasına LPS işareti koymuş ama LPS işaretleri yok bu minişlerin. Ama yine de kafaları oynuyor. Bakın. Ay çok güzel. Merhaba. Bunu bir mavi koyacağım. Direkt koydum zaten. Çok tatlı yarasa minişi. Burada arı minişi var. Adını da vız vız koy. Burada LPS işareti yapmış arkadaşım ya. Arkadaşım değil de hani bir kişi yani. Abim ailemden biri. Çok güzel. Ve kuş miniş. En çok istediğim. Şu an minişlerimin arasında ilk kez bir kuş miniş oldu ve adını çilek ya da pembe koyabilirim. Çok tatlı çünkü. Merhaba. Arkasına gelen LPS işaretini koyun. Neyse. Evet arkadaşlar, 3 tane minisimiz çıktı. Ay çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, ben hemen bunları şuraya koyacağım. Hemen diğer hediye paketine geçelim. Hayatımda en çok istediğim şeydi. Evet. Bu da ağır bir şey olamaz. Oje olabilir galiba ya. Çünkü arkadaşlar böyle bakın oje sesi gibi ses geliyor. Arkadaşlar ojeymiş. Hem de siyahla ten rengimsi bir şey. Evet, şu siyah ojeyi ben çok istiyordum. Bir de ten rengimsi bir oje. Ben bunu çok istiyordum. Yaşasın. Yapıyorum. Şuraya ekelim. Ben bu sefer videoyu durdurmadan direkt yerine geçiyorum. Mutlu olacağım eşyalar. Evet. Arkadaşlar Atatürk sticker'ı şöyle katlamış. Şöyle Atatürk sticker'ı. Böyle. <laughs> Ne güzel, bu kadar katlanıyor. Bu ne? <gasps> Küpe! Çok güzel. Arkadaşlar süpermiş. Süper sallanıyor hem. Ve kenarlarında bile gümüşler var. Yani çok işlemeli. Arkadaşlar çok güzelmiş bu. Ben bunu çok sevdim.
Üçlü silgi. Şöyle. Çok güzel. Markası da çok değişik. Neyse. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hemen şöyle sürprizleri hemen şöyle şuraya getireyim bir saniye arkadaşlar. Evet, hediyelerimi şimdi tek tek göstereceğim. Şöyle yaklaşayım artık. Şöyle bir telefon kılıfı. 3 tane miniş. İşte. Kuş miniş, arı miniş, yarasa miniş. Yarasa miniş pek göremediniz şöyle. 2 tane oje. 2 baby lips ve bir flormar lip balm. Üçlü silgi. Bu şekilde küpeler çok güzel. En sevdiğim zaten bunlardan, yani en sevdiklerimden biri bu oldu. Atatürk sticker'ı ve koku. Yani çok değişik koku ve dökülüyor. Neyse arkadaşlar. Onlar işte yani bana böyle hediyeler almış ama çöpü gerçekten çok fazla oldu. Dom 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 dom. <laughs> Pardon arkadaşlar, şöyle yapıştı. Şu an onu çıkartmaya çalışıyorum. Bir de şurada şöyle var. Ama katlarsam bunlar arkadaşlar şöyle oluyorlar. İşte bu şekilde. <laughs> Böyle bu kadar hepsi işte arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar benim hediyelerimde. En çok beğendiğim diye sorarsanız minişler olacaktır ya da küpe olacaktır ya da Atatürk sticker ya da silgiler olacaktır. Silgiler çok tatlı arkadaşlar. Şekiller çok tatlı silgiler ve şekilde de çöpleri. Ay. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu çöpe atacağım direkt. Buraya. Açılmadı. Neyse arkadaşlar, bakalım içinde en dayanıklı var mı? Ay şurada şöyle dayanıklı bir tane buldum. Şunu atmayacağım. Dayanıklıları atmayacağım arkadaşlar. Bunu da atmayacağım. Buna bakayım. Oo, bu paramparça olmuş. At bunu. Bunu da at. Bu da paramparça olmuş. Arkadaşlar burada bir uyduruktan bir hediye koyacağım. Bakalım onun içinden nasıl çıkartacağım. Ben böyle hediye açmayı çok seviyorum ya. Ne güzel. Keşke daha çok alsalar. Bant. Bant. Buradaymış. Şimdi hemen hediye paketi hazırlayalım. Kendime. <laughs> Kendime ama. Şimdi bir hediye alalım. Öylesine.
Aa, yapıştırıcı. Şu yapıştırıcıda kimse yok. Kimse de yok. Tahmin ettiğim kadarıyla. Çünkü babamın iş yerinin yapıştırıcısı da o yüzden arkadaşlar. Babamın iş yerindeki arkadaşların çocuklarında olabilir. Hemen şu yırtık yerlerini tamir edebilirim ben. Şu şekilde de şöyle. Yes oldu. Şimdi içine bir hediyemizi koyuyorum. Kapatmak için katlıyorum. Ve katladığım yerin ucunu bantlıyorum. Bu şekilde. İşte hediye paketimiz tekrardan oldu. Evet arkadaşlar, bu sonuncu hediye paketimizdi. 7. hediye paketimiz. Bunu da kendimiz yaptık. Şimdi açıyorum. Yırtarak açacağım. Aa, <laughs> arkada. Neyse. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Hediye paketimiz de çok güzel bir yapıştırıcı çıktı. Markası da gözükmüyor. Asker, asker yardım et. Yardım ediyorum, kör müsün? Hadi hadi mermi yükle. Mesela bugün keşke ağır çekim alabilseydim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu sürpriz paketlerinden en beğendiğiniz hangisiyse tekrardan koyacağım. Şu kokuyu hiç beğenmedim ben. O yüzden bunu saymayın. Bak galiba düğün kokusu ya. Bu nedir ya? En beğendiğiniz sürpriz hediyeyi yazın arkadaşlar. Ve ben de ona göre ona benzer sürpriz paketler tabi bana yollarlarsa açayım. Şu gözükmüyor. Bu da telefon kılıfımız. Ekranı kaplıyor. Neyse bunu direkt takacağım. Diğer kısmını çıkarayım. İstersen bizim hediyelerimiz bu kadardı. Bayağı bir hediye var.
Evet arkadaşlar, bir dahaki hediye videomda görüşmek üzere. Tekrardan dediğim gibi en beğendiğiniz hediye yazın ve abone olun. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi. Tabi yorumlara da istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Evet. Ve o istek videolardan biri miniş videosu bile olsa ya da hatta 100 tanesi miniş videosu olsa biz de oynayacağız. Evet. Yani evet. Hadi Şeker abla gidelim. Ne Şeker ablası ya. Alina benim adımı bir kere bir şey koydu. Ne koydu sen benim adımı Alina? Pembiş ya da çilek. Pembiş çilek olsun ya. Tamam. Pembiş çilek benim adım. Şeker değil. Olsun, çileğin içinde de şeker var. Mantık vergenlik. <laughs> Daha 3 yaşında mantık vergenlik diyor. Öğretmenim. Evet. <laughs> Vız vız vız. Ah, kızlar artık video devam edebilir misiniz? Ha böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, doğru düzgün söyleyeceğim bu sefer. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ay kaydım. Yorumlara da en beğendiğiniz hediye yazmayı unutmayın. Bu 100. söyleyişimiz yani. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu video düğmesi nereden kapatılıyor? Bana bir göstersene Aleyna. Şuradan. Yani şuradan. Şuraya tıkla. Tamam, tıklıyorum. Tıkladım.